Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız efendim?
Sağ olun. Tam kapanma dönemi yaşıyoruz. Sizler tabii gıda sektöründe olduğunuz için açıksınız ama hep dikkat etmeliyiz. İyi gidiyoruz. İnşallah iyi sonuçlandıralım.
İnşallah, inşallah.
Hepimize sorumluluk düşüyor. Çalışan kurumların çok dikkatli olması lazım. İyi gidiyoruz inşallah. İyi sonuçlandıracağız. Tedbirlere uyalım. Bunu istiyoruz.
Tabii elimizden geldiği kadar müşterilerimize de kendimiz de uymaya çalışıyoruz tabii.
Peki. Hayırlı tedbir kapsamı dışında kalıp çalışanların daha dikkatli olması lazım.
Evet abi.
Şimdi yayılırsa bu dışarı çıkanlar nedeniyle yayılır değil mi?
Evet, aynen.
Demek ki sorumluluğumuz çok yüksek.
Çok şükür.
Ya, buna dikkat edeceğiz. Şu anda tedbir kapsamı dışında faaliyet gösterenlerin çok daha dikkatli olması lazım.
Evet, doğrudur. Aynen.
Niye? Çünkü yayılma şu anda oradan olur.
Aynen. Aynen. Aynen Sayın Valim.
Sorumluluğumuz büyük. Faaliyette bulunan yerlerin çok daha dikkatli olması lazım. Çünkü bunlar giderse dışarıdan gidecek. Sorumluluğumuz büyük. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hamdolsun bizler iyiyiz. Sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun.
Sizleri de buralarda görmekten mutluluk duyuyoruz.
Allah razı olsun. İyi gidiyoruz. Bunu iyi sonuçlandırmamız için özellikle bu dışarıda faaliyet gösteren yerlerin çok daha dikkatli olması lazım. Çünkü yayılma olursa dışarıda olanlar taşıyacak sonuçta.
Evet.
Size çok büyük sorumluluk düşüyor.
Anlaşıldı Sayın Valim.
Hep beraber inşallah en iyi şekilde sonuçlandıracağız.
Anlaşıldı Sayın Valim.
Allah koronayla uğraşıyoruz. İyiye gidiyor hamdolsun.
İnşallah.
Ama hep beraber özellikle de bu şu anda bu tedbirler kapsamında izinli olanların çok daha dikkat etmesi lazım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın?
İyiyiz valim, siz nasılsınız?
Valla bu koronayla uğraşıyoruz.
Evet.
İyiye gidiyoruz. Hep beraber inşallah.
İnşallah. Ya bir an önce bitmesine biz de temenni.
Bu tedbirler kapsamında izinli olan yerlerin çok daha dikkat etmesi lazım.
Evet.
Sizden istediğimiz elinizden gelmeyen şeyler değil. Allah'ın izniyle elinizden gelen şeyler.
Aynen.
Tamam.
Allah'a şükür. Sağ olun Sayın Valim.
Çok dikkatli olalım. Hayırlı işler kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun Sayın Valim.
Sağ ol.
Ayağınıza sağlık.
Koronavirüs denetimlerimizi bugün de sürdürüyoruz. Genel anlamda kurallara uyulduğunu, tedbirlere uyulduğunu görmekten mutluyuz. Tedbirlere uyulması konusunda hassasiyet gösteren bütün Osmaniyeli hemşerilerime çok teşekkür ediyorum. İnşallah iyiye gidiyoruz. Bunu hep birlikte en iyi şekilde sonuçlandırmayı hedefliyoruz. İnanıyorum ki öyle de olacak. Daha sıkı, daha dikkatli bir süreç devam ederse bizim için çok daha iyi sonuçlar alacağımız günler yakın olduğunu düşünüyorum. Lütfen tedbirlere uyalım. Bu kapanma sürecini en iyi şekilde değerlendirelim.